Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Ama hardcore galiba. Ma yani Minecraft oynayacağız söylediğim gibi. Hazırsanız geçelim ama bu tabii deneme sürümü. <sighs> Şuna bakmayın arkadaşlar. Şu var ya, ben daha yeni yaptım bunu. Ama sevmiyorum ben. Oğlum gidelim bakak. Benim eskiden oynadım. Evde yapmıştım güzel. Bak. Ah, tanıyorum ben burayı. Yağmalıyorduk. Benim ev buradaydı. Bak. Sandık işte var gelmiş olduğumuz gibi. Burada mükemmel bir sandığımız. Ekmeğimiz. Ekmek yiyeyim mi? Yiyeyim yiyeyim. Acıktım. Bakın arkadaşlar, bu ekmek size gelsin. Şimdi dolaba koyalım, fazla keyif yapmayalım çünkü bilirsiniz. Ben fırında pirzolarımı pişireyim arkadaşlar da. Gel bana, gel bana, nasıl çıktı? Pardon. Böyle bir yerimiz vardı bizim. Buradan düşünce zaman hasarım sıkıntı değil bu arada. Yani abi oradan düşersen bazen canın az olunca ölürsün. Öyle bir şey olmuyor yani arkadaşlar. Bazen yani tabii olabilir yani canın çok azken böyle. Bir kalbim varken yok ama iki bir kalp olursa tabii kötü o. Gel lan tavuk. Neyse ben birazcık arkadaşlar toprak kazacağım. Dur. Toprak olduğundan emin miyim? Arkadaşlar bugün okulda yarım gün bu arada. Bir de arkadaşlar dün altı nokta bir e, altı nokta birlik şiddetli bir deprem oldu. Herkese geçmiş olsun ki olan varsa söylesinler. Sen niye sana yazmıştın? Mal mısın sen ya? Kazışto. Ben burayı birazcık yağmalayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar küreğim kırıldı. Biraz fazla kazdık yani. Bunu da elimden koyayım. Okay. Yeter bu kadar.
Yanda sempatik izleyen ben. Gerdana gerdana. Lan git. Ne ne? Bay bay. Lan o e sen düşsene. Düş lan. Sana birader. Düş lan. Düş lan. Senin ağzını kırarım. Ölecekten ben öldüm. Neyse bizim maymunlar pişmiş. Yap. Ya oha sıç. Beton sıçtı. Baltam olmadan arkadaşlar ağaç kazmaya gideceğim ben. Burada ben ev yapacaktım, yapmadım. Bak böyle ev yaptım bok gibi. Yani diğer YouTuber'lar gibi böyle mükemmel ev yapamıyorum. Küçük olduğum için. Sesimden belli amına. Öyle açık küfür edebilirim. <laughs> o, o işte sizi şüphelendirdi. Gerdana gerdana. Tahta kazma. Gerdana gerdana da. Demir taş, taş kazak. Ha ha kime ha ha amına. Arkadaşlar benim artık ben kanalım bana idam edin. Bana itaat edin. İtaat, tövbe estağfurullah. Bak az önce ha diyen eleman. Kime ha diyorsun sen? Lan. Lan. Konuşma. Makina. Nerede lan o? Gel lan ölümü tatacağım. Oyun. Tavuk. Tek vuruş bak. Eh. Good. Domuzcuk ve pirzola alabiliriz. Çok güzel olur. Ver lan bana pirzolamı. Pirzolamı ver lan, beleşten satmıyoruz amına. Gerdana gerdana. Hadi maymun gerdana. Ne? Bombastic site gibi yürüyoruz.
Kıçını tekmeleyeceğim. Ananı satayım. F bir. Ben de zaten varmış. Ya ben mal mıyım amına? Arkadaşlar videoyu kapatmak istiyorum artık ya. Yemin ederim ya. Arkadaşlar şurada birazcık ağaç vardı, kazak. Gerdana gerdana. Ya video durdurmak durdurmak yok arkadaşlar, ben ne söyleyeyim. Ya ben daha bu ağacı yeni kazıyorum. Ya bir siz yeni. Yeni başlamadım ki. Ama bu ağaçlar daha şey kazılıyor arkadaşlar, zor kazılıyor. Dış görünüşünden belli kalın olduğu zaten. Gıt gıdak, o gıt gıdak yarar bize. Lan kaçma. Tek vuruş. La o düşmeyecek ya ben. Arkadaşlar canavarlar ata geçecek. Yenisi yok. Köyden aldım. Ayakkabıları. Bye bye arkadaşlar.